Senin kirpin de siyah lacivert. Aferin. Bak burada bir sürü var. Hepsini batır bir sürü. Bak Ayla bir sürü batırmış. Görüyor musun? Ayla'nın kirpisi. Oo, bir sürü dikeni oldu. Ne kadar tehlikeli bir kirpi. <gasps> Kayra'nın kirpisinde de birkaç tane daha şey var.
Hı hı.
Diken var. Ne kadar çok batırırsak o kadar çok iyi, biliyor musun?
Alkış.
Alkış. Bravo sana. Bitirince kocaman bir alkış ve kocaman bir alkış sadece. Onları dökmüyoruz. Bak mesela ben bunları çitliyorum, tamam mı? Hı hı. Çitlediğimizi buraya batırabiliriz. Daha ekonomik. Hı hı. Hı hı. Dur kızıma da vereyim. Kırıp kızıma da vereceğim.